Sivas Gürün Sarıca Köyü muhtarı Hasan Kapısız. Yukarı mahallemiz bayağı su sıkıntımız vardı. Su parası toplamaktan çok sıkıldığımız için İl Özel İdare'ye müracaat ettik. Suyumuz akıyor. Kanımızdan, özel idareden, kaymakamımızdan, valimizden, emeğe geçen herkesten Allah razı olsun.
Ben Şener Özdemir, Karadoruk Köyü muhtar azasıyım. Bize aylık 4,5-5 milyar ceryan faturası geliyordu ve köyümüz halkı çok perişan oluyordu, mağdur oluyordu bu konuda. Devletimiz bu projeyi bize sundu. Valimize ve vali yardımcımıza köyüm adına, halkım adına çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.